سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم
Ey mağfireti geniş olan Allah'ım, bizi bağışla Allah'ım. Senin rızan için oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik. Verdiğin nimetle oruç açtık. Önceden işlediğimiz
Allah! Ya Memi!
Ya Enis!
Bir çık şuradan. Kel İsmail Efendi nerede?
Memiş!
Peki, peki, peki. Siz neredeydiniz? Ben eve geldim. Evde siz yoktunuz ve çok kötü şeyler olmuş. Siz neredeydiniz bakalım?
Ben Memiş'in yanındaydım.
Ben de İbiş'in yanındaydım.
Evet, Memiş nereye ben oraya.
İbiş nereye ben de oraya.
Gel gel. Bey amcacığım. Ya bizde hiçbir şey yok. Biz evin küçükleriyiz.
Senin evladın.
Daha çok alkış istiyor. Islıklı alkış istiyormuş.
Rabbim bir daha yaşatmasın inşallah. Hep birlikte Erzurum'dan, Ordu'dan herkes burada. Hep birlikte acıları saracağız inşallah.
Bütün Müslüman alemine Ramazanları hayırlı olsun. İftarlarımız da hayırlı olsun. Sizin yaptığınız bir etkinlik çok güzel. Müslümanlara yakışacak şekilde yapmışsınız. İnşallah her şey hayırlı olur. Her şey neşeli olur. Mutlu olur. Herkesin Ramazanı hayırlı olsun.
Olsun. Allah bin kere razı olsun. Razı Allah razı olsun. Allah devletimizden eksilini vermesin.
Ordu Büyükşehir Belediye'nin de bütün katkılar için teşekkürler. Ha burada yemeğimiz, aşımız var ama böyle bir şey de düzenlediği için çok çok teşekkür ederiz. Dediğim gibi Rabbim devletimize zeval vermesin.
Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak depremin ilk günden itibaren Adıyaman ilimizdeyiz. Bugün de Ramazan dolayısıyla bir ay boyunca Adıyamanlı kardeşlerimize iftar sofrasında buluşacağız. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Öncelikle bugün ilk iftar. Biz onların çok güzel yardımlarını gördük depremin birinci gününden itibaren. Valisiyle, çalışanlarıyla herkes buradaydı. Allah onlardan razı olsun. Ordu Büyükşehir Belediye'mizin katkılarıyla burada kardeşlerimize sunumlar yapılacak. Ben kendilerine buradan çok selam söylüyorum, saygılarımı sunuyorum.